Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Atom ve periyodik sistemi anlatmaya devam ediyoruz. 5. dersimizdeyiz. Ne yapacağız peki? Elementleri sınıflandıracağız ve onların özelliklerinden bahsedeceğiz. Metal, ametal, soygaz. Mantığıyla anlamak istiyor musun? Bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Periyodik sistemdeki elementleri düşünecek olursak aslında temelde kaça ayırabiliriz? 4'e ayırabiliriz. Bunlardan birincisi metaller, ikincisi yarı metaller, üçüncüsü ametaller, dördüncüsü soy gazlar olmak üzere toplam 4 kısımda inceleyebiliriz arkadaşım biz elementleri. Bu periyodik sistemde gördüğün toplamda 118 tane element var. Bu 118 tane elementin 92 tanesi doğal, geriye kalan 26 tanesi ise yapay yollarla, radyoaktivite ile yapay yollarla elde edilmiş elementlerdir. Peki şimdi bu neyle başlayacağız? Tabii ki biraz önce saydığımız metal, ametal, yarı metal, soygaz, metallerle başlıyoruz. Metaller hangi gruplarda bir hatırlayalım. Metallerde 1A grubu var mı? 1A grubuna alkali metaller demiştik. Tabii ki kim hariç bak burada? Hidrojen hariç, şöyle altını çiziyorum. Hidrojen hariç diğer elementler alkali metal olarak isimlendirmiştik ki özellikle bak işaretlediklerimi bil. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum senin karşına hemen hemen hiç çıkmayacak desem yeridir arkadaşım. Tamam. Belki nadir bazı bilgiler verilirken sorulur ama soru bankalarında da ÖSYM'de senin karşına çıkmayacağını düşünüyorum. Lityum, sodyum, potasyum. Peki 2A grubu toprak alkali metaldi. Yine metal, doğru mu arkadaşım? Peki burada kimleri bileceğim? İlk üçünü yine bak. Berilyum, magnezyum, kalsiyum. Berilyumun da amfoter olduğunu bilirsen iyi edersin. Amfoter. Hocam amfoter ne demek? Amfoter demek asit gördüğünde baz gibi, baz gördüğünde asit gibi davranır. İki yüzlü, karaktersiz, kişiliksiz, gördüğüyle reaksiyona giren maddelere biz amfoter madde diyoruz. Bu metalse eğer ona da amfoter metal diyoruz. Özellikle de burada magnezyum ve kalsiyum yine senin yakanı bırakmayacaktır, emin olabilirsin. Devam. 3A grubu. 3A grubuna gelince 3A grubu toprak metalleri. Toprak metallerinde alüminyum, galyum, indium, talyum. Sadece alüminyumu bil ve alüminyumun da aynı zamanda amfoter olduğunu bil. Peki 2A ile 3A grubu arasında hangi gruplar vardı? B grubu elementlerimiz. Diğer bir ifadeyle yan grup, diğer bir ifadeyle geçiş metalleri diyorduk biz bunlara. Hepsi metaldir onların. Oda koşullarında, normal koşullarda hepsi katıdır. Kim hariç? Civa hariç. Hepsi katı fiziksel hal. İşte burada en fazla karşına çıkacakları yazmışız. Bak demir, krom, nikel, altın, gümüş, civa, mangan gibi metallerimizde çinkoyu da ekleyebiliriz. Çinko gibi elementler de yine geçiş metali sınıfına girmekte. Geldik 4A'ya. Hocam 4A metal değil mi? Doğru söylüyorsun. 4A'nın en tepesinde karbon var. Karbonun hemen altında silisyum var. Yarı metal. Tamam. Ondan sonra aşağı doğru indiğinde iki tane işte metalimiz var. Bunlardan birisi kalay, diğeri kurşun. Kalay ve kurşun yine metal sınıfına girmektedir. 5A grubunda ise en altta bir tane elementimiz var. Bizmut. O da metaldir arkadaşım. Peki şimdi metalleri, periyodik sistemdeki metallerin yerlerini söyledik. Peki metallerin özellikleri nelerdir? Metallerin özelliklerine gelince Metaller oda koşullarında ve normal koşullarda civa hariç katıdır. Metaller oda koşullarında ve normal koşullarda civa hariç katıdır. Bu ne demek? Erime noktası, kaynama noktası oldukça yüksek demektir arkadaşım bu vatandaş. Peki erime noktaları, kaynama noktaları genelde yüksektir. Bunun temel sebebini de aşağıya yazmışız. Bak, metalik bağ. Bu konudan sonra atom ve periyodik sistem ünitesinden sonra kimyasal türler arası etkileşimleri anlatacağım ben sana. Orada işte güçlü etkileşimlerin içerisinde iyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ diyeceğiz. Metalik bağ güçlü etkileşimlerin içerisinde anlatacağız arkadaşım. En güçlü etkileşimlerden bir tanesidir. Ne demek bu? Metal atomları birbirlerini sağlam, sıkı tutuyor. Sağlam tutuyorsa, sıkı tutuyorsa bunları birbirinden ayırmak zordur. Eritmek, kaynatmak zordur. Onun için yüksek sıcaklığa çıkarsın arkadaşım. Tamam. Onun için yüksek erime noktasına ve kaynama noktasına sahip olduğu için de oda koşullarında ve normal koşullarda hangi fiziksel halde? Katı, kim hariç? Civa hariç. Isı ve elektriği iyi iletirler. Evet, değil mi? Yani şu anda kullandığımız elektronik eşyaların hepsindeki kablolar neyle yapılıyor? Metallerle yapılıyor. Bu tür iletkenlik fiziksel iletkenlik. Yüzeylerin kendilerine has parlaklık içerir ki bu ortaokuldan beri bildiğin iş. İşlenebilir tel ve levha haline getirilerek gündelik hayatta kullanılan birçok aletin yapımında kullanılırlar. Bak şimdi şu özellik var ya bak. Şurada saydığımız şuradaki dört özellik. Şöyle parantez içerisine al. Böyle kocaman bir kutucuk içerisine al. Bunlar neyi biliyor musun arkadaşım? Buradaki saydığımızın hepsinin sebebi ahında bu. Yani metalik bağ. Metalik bağın sağladığı, metallere sağladığı işlenebilme, ısı ve elektrik akımını iletebilme, yüzeylerinin parlak olması ve aynı zamanda erime noktalarının, kaynama noktalarının yüksek olmasının sebebi metalik bağdır. Devam. Evet, serbest halde tek atomludurlar. Yani metaller birbirleriyle bağ yapmaz. Kendi atomlarıyla işte elektron alışverişi, elektron ortaklaşması gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşım. Bundan dolayı serbest halde tek atomludurlar. Serbest halde tek atomlu olan bir atom grubu daha var ki onlar da soygazlar. Çünkü onlar zaten bağ yapmazlar. Doğada genellikle bileşikleri halinde bulunurlar. Genellikle işte altın ama altının bileşikleri halinde bulunmasını beklemezsin. Çünkü altın soy metaldir arkadaşım. Reaksiyona girmez. Sen bir gittiğin zaman bir magnezyum cevheri bulduğunda saf magnezyum bulmuş olmazsın. Çünkü magnezyum aktif metallerden bir tanesi. 2A grubunda doğaya bıraktığın zaman sağ ile sol reaksiyona girer. Bir bileşik oluşturur ve doğada bileşiği halinde bulunur. Aynı şey sodyum için geçerli. Aynı şey çoğu diğer metaller için geçerli. Ama altın adam soy metal, reaksiyona girme isteği hemen hemen sıfır denecek kadar az. Dolayısıyla onu doğada bulduğun zaman saf halde bulmuş olursun büyük ihtimalle. Tamam.
Elektron vererek bileşik oluştururlar ve bileşiklerine pozitif yüklenirler. Bak metallerin elektron alma gibi bir niyeti söz konusu değildir. Metalle, o zaman metaller kendi aralarında bileşik yapmazlar. Metaller yaparlarsa bileşiği ametallerle yaparlar. Hocam kendi aralarında ne oluşturuyorlar? Kendi aralarında alaşım oluşturuyorlar. Hocam alaşım ne? Metal metal karışımlarıdır. Niye oluşturulur? Ya daha güzel bir görünüm elde etmek için mesela pirinç, ya daha sağlam bir yapı elde etmek için mesela çelik, mesela amalgam diş dolgusunda kullanılıyor. Gibi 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 farklı sebeplerle metallerin özelliğini işte biraz önce söylediğim gibi daha güçlü, daha sağlam ya da daha güzel görüntü elde edebilmek için karıştırırlar. Ve onların karışımıyla ne oluşurlar? Alaşım oluştururlar. Mesela elektriksel iletkenliği artırabilmek için, metalleri birbirine bağlayabilmek için lehim yapmışlar mesela, değil mi? Gibi. Ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Kendi aralarında bileşik oluşturmuyorlar ama ametallerle iyonik bağlı. Metal elektron verir, ametal elektron alır, iyonik bağ oluşur diyoruz. Evet, bunlar metallerimizdi ve metallerin özellikleriydi. Geldik ametallerimize. Ametaller. 1A grubunda kim var? Hidrojen. 1A grubunda hidrojen var. Sonra 4A grubunda karbon, 5A grubunda azot ve fosfor, 6A grubunda oksijen ve kükürt, selenyumu bak çarpı artıyor. Karşına çıkmayacak. 7A grubunda flor, klor, brom, iyot. Bak ametalleri bir arkadaş. Biraz önce metaller bir sürü. Onların her birine özellikle geçiş elementlerini, geçiş metallerini düşündüğünde bir sürü geçiş metali var. Hangisini aklında tutacak? 1A grubundan 1-2 tane, 2A'dan 1-2 tane, 3A'dan 1-2 tane ama ametalleri lütfen senden ricam hepsini bil. Çünkü çok işine yarayacak, emin olabilirsin. Hidrojen, tekrar yazayım bak hidrojen, sonra karbon, azot, oksijen, flor, sonra kükürt, fosfor, kükürt, klor, sonra brom ve iyot. Bak hepsi topu bu kadar. Tamam mı? Şunları aralarına da şöyle virgüller koyalım. Aha, hepsi topu bu kadar. Bütün ametallerimiz bu kadar. Bunları bilirsen iyi edersin. Peki oda koşullarını, ametaller oda koşullarında ve normal koşullarda katı, sıvı ve gaz halde bulunur. Mesela karbon denildiğinde grafit, elmas katı değil mi? Veya işte oksijen denildiğinde gaz, brom sıvı gibi 3 farklı fiziksel halde bulunurlar. Bunların da niye böyle olduğunu aslında kimyasal türler arası etkileşimler konusunun içerisinde daha detaylandıracağız seninle beraber. Devam. Evet, örneğin işte bak örneği vermiş biraz önce söylediğimiz bilgiye örnek. Katı, karbon ve iyot hangi fiziksel halde katı? Brom sıvı, hidrojen, azot, klor ve flor gaz. Genelde erime noktaları ve kaynama noktaları düşüktür. Çünkü burada atomlar arasındaki bağa bakmazsın kaynama noktasında. Molekülleri bir arada tutan kuvvete bakarsın. Tamam? Moleküller arası bağlar da genelde zayıf etkileşimlerdir. Ve zayıf, genelde değil, zayıf etkileşimlerdir. Zayıf etkileşimler olduğu için bu H2 ile H2'yi bak hidrojenle hidrojen atomunu değil, H2 ile H2'yi birbirinden ayırmak bundan dolayı kolaydır. Bunun için bunlar erime noktaları, kaynama noktaları genelde düşüktür. Bu durumun temel sebebi ametal moleküller arasında London kuvvetlerinin gözlenmesidir. Ametal atomları serbest halde moleküler yapılıdır. Bak dikkat et.
Metaller tek atomluydu. Bunlar molekül. Hocam molekül ne? Molekül en az iki ametalin birbirine kovalent bağ ile bağlandığı yapıya biz molekül diyoruz. Yukarıda gördüğüm bak şu hariç I2, Br2, H2, N2, Cl2, F2, başka yazayım mesela P4, mesela S8 gibi gibi çoğaltabilirsin bunu. Bunlara biz molekül diyoruz. Onun için bunlar ametaller tek atomlu değil moleküler yapılıdırlar. Karbon atomunun bir allotropa olan grafit hariç elektrik akımını iletmezler. Evet, grafit de ileride organik kimyada da göreceksin, karşına çıkacak. 12. sınıfta da grafit dediğimiz kömürdür. Tamam, bildiğin kömür. O kömür böyle şeylerden, tabakalardan oluşuyor. Her bir tabakaya grafen diyoruz. O grafende de pi bağları var. Yani hareketli elektronlar var. O hareketli elektronlar vesilesiyle sayesinde grafit elektrik akımını iletiyor. Ama diğer ametallerde böyle bir şey söz konusu değil. Yüzeyleri genelde mattır, işlenemezler, kırılgandırlar, metallerin tam tersi. Bileşiklerine gelince hem pozitif hem de negatif yükseltgenme basamağına diğer bir ifadeyle değerliğe sahip olabilir. Bu ne demek? Hem elektron verebilir hem de elektron alabilir. Metaller sadece elektron veriyor. Metaller ile iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Kendi aralarında da bak hem elektron verebiliyor hem de alabildiğine göre kendi aralarında da kovalent bağlı elektron ortaklaşmasıyla oluşan bağ yapabilirler arkadaşım. Evet. Ametallerimiz de bunlar. Geldik şimdi yarı metallerimize. Yarı metaller kimler? Yarı metaller işte 3A grubuyla başlıyor. Bor var. 3A grubunda bor var. 4A grubunda silisyum ve germanyum var. 5A grubunda arsenik ve antimon var. 6A grubunda da tellür var. Tamam. 7A grubunda en altta bir tane var. Onu yazmaya bile yani zahmet etmemişiz. Bunlarda da bak senin karşına çıkacak kim var biliyor musun? Bor ve silisyum çıkacak karşına. Özellikle şu ikisi bor. 3A'nın tepesinde ve 4A'da karbonun hemen altında silisyum var arkadaşım. Kuarts şekli karşımıza çıkacak ileride. Yarı metaller fiziksel özellikleri metallere, metallere kimyasal özellikleri bakımından da ametallere. Yani bir kimyasal tepkimeye girdiğinde oluşturduğu bileşik genelde kovalent bağlı olacak. Ama fiziksel özellik, yani mesela bir erime noktası, kaynama noktasını düşündüğün zaman metallere benzediği zaman ne olmasını beklersin? Yüksek olmasını beklersin mesela. Oda koşullarında ve normal koşullarda hepsi katı. Bak ne oldu? Erime noktaları, kaynama noktaları yüksek. Bazıları parlak, bazıları mattır. Ametal atomları ile ve kendi aralarında kovalent bağ ile bileşik oluşturabilirler. Bak kimyasal özellikleri de kime benzedi? Ametallere benzedi. Birçok elektronik eşyanın yapımında kullanılırlar bu yarı metaller. Geldik soy gazlara. Soy gazlar ise, soy gazlar dediğimiz bütün elementlerin diğer, yani periyodik sistemde bulunan diğer elementlerin benzemeye çalıştığı elementler. Neden? Çünkü bunlar kararlı. Adı üstünde soy gaz, adı üstünde asal gaz, adı üstünde inert gaz bunlar. Kimler bunlar? Hergele Necip arsız karısını kesip rendeledi. Periyodik sistemde 8A grubunda ya da IUPAC'a göre kaçıncı gruptaydı? 18. grupta bulunan elementler. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon.
Son katmanda helyum hariç helyumun 2 elektronu var. Kaç elektron bulunurlar? 8 elektron bulundururlar. Elektron düzenleri kararlıdır. Buna küresel simetri diyoruz. İleride işte şeyde göreceksin. O 11. sınıfta o elektron dağılımı kısmında göreceksin. Elektron düzenleri dağılımları kararlıdır. Tepkimeye girme istekleri yok denecek kadar azdır. Ha hocam o zaman buradan bir sonuç çıkaralım bak. Yani bak yok demiyorsunuz. Yok denecek kadar az. Evet, bazıları bileşik oluşturuyor ama sen bunu bilmene gerek yok. Özellikle flor elementi var ya, florun ve oksijenin ksenonla yaptığı bazı bileşikleri söz konusu. Ama dediğim gibi bunu bilmezsen neyi bileceksin? Soy gazlar bağ yapmaz diyeceksin. Elektronegativitesi yüksek bazı işte biraz buraya da örnek olarak yazmışız. Flor ve oksijenle bazı bileşikleri mevcut. Serbest halde adamlar bağ yapmadığı için serbest halde aynı metallerde olduğu gibi tek atomludurlar ve bunlar adı üstünde bak gaz. Gaz olduğuna göre oda koşullarında ve normal koşullarda hangi fiziksel halde? Gaz fiziksel halde bulunurlar. Erime ve kaynama noktaları bundan dolayı da oldukça düşüktür diyebiliriz. Evet, soy gazlarımızı da inceledik. Bu dersimizde burada bitiriyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.